Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sürpriz teoriye karşınızdayız. Hatırlarsanız ilk teorimde sürpriz sekizinci teoride sürpriz bir teori olacağını söylemiştim. Ve başlıyoruz. Teorim bir. Hangi? Evet, o sürpriz teori başlıyor.
Geçmiş olsun Mahir Bey. Birkaç saat rahatsız etmeyeceğim sizi artık.
Kim bu ısırma vakasını yaptı?
İyisiniz değil mi?
Cevap Five Nights at Freddy's ikide.
Yani sanırım.
Daha iyi olacaksınız.
Başlıyoruz.
Ameliyatınız iyi geçti.
Dın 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 dın.
Bandajlar ne zaman Adı
Dedi.
İlk önce toy animatroniklerden başlayalım.
Adını bilmiyorum. Genç bir hanım.
Ee, Chica ısırması imkansız.
Teşekkür ederim.
Yine geleceğim.
Neden? Çünkü gagası çıkabilir ısırma anı.
Geçmiş olsun.
Ve göz önünde ısırması da imkansızdır.
Ziyarete geldiniz herhalde. Buyurun.
Kader?
Ve diğerlerinin de ağzı küçük olduğundan dolayı küçük ağız.
Ya kızım senin ne işin var burada be?
O yüzden cücük ağzı diyebiliriz.
Ameliyat sırasında ters bir şey.
Ve Balon Boy ile Balon Grill de olamaz. Neden? Çünkü ikisinin de ağzı küçüktür genellikle. Neden? Çünkü hep gülüyorlardı. Puppet'ın da maskesi vardır. O yüzden ısırması da imkansızdır. Ve şu anlık başka bir şey yok. Yani ısırma vakasını toylar değil, otlar yapmıştır. Bonnie'nin ısırması imkansızdır. Neden? Çünkü yüzü yok.
Burası kızımızın odası. Büyümeye başlayınca bunu yanımıza geçeceğiz.
Yüzü.
Bir sürü çocuğumuz olup oraya sığmayacak kadar.
Ve Chica, Chica ve Freddy de maske maskeden kaçırıyor. Özellikle Golden Freddy. Ha, Golden Freddy. Old Fredbear. Ha, <coughs> ne kadar mantıklı. Old Fredbear. Ha. Ama durun, Foxy de olabilir. Neden? Çünkü maske yemiyor. Hatta Five Nights at Freddy's birde kapılara kırasıya vuruyor. Hatta refleksleri çok yüksek olduğu için, çocukları kıskandığı için bin dokuz yüz seksen yedi ısırma vakasını o yapmıştır. <coughs> Ve böylece Mangle da olamaz. Neden? Çünkü o da maskeye dayanıyor. Ha! Durun. Bunu gördünüz mü?
Kız, kapıyı kilitlemedin mi çıkarken sen?
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Allah Allah.
Evet, bir dahaki teoride görüşmek üzere.
Görüştüm aslında. Diye açtım.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Fa Fatma Raca kanalı geri döndü sevinci. Oh yeah.
Ya burada sorun var.
Bu da benim yeni telefonum. Ha ha.
Ormanda bir şey buldun mu?
Buradan mobilleri çekebiliriz.
Pek sayılmaz abi. O civarda bir ev vardı.
Magasa baby.
Bir kadın yaşıyormuş. Bana yardımla ilgili bir şeyler sordu. Ama hiçbir bilgisi yok. Ben şüphelendiği bir şey de yok.
Five Nights at Freddy's birde ve üçte profesyonelim.
Tuhaf bir şey oldu. Ne oldu?
Kapa.
Ya kadınla konuştum. Dışarıya çıktı açtı.
Bu benim kardeşim.
Tam o sırada odada böyle bir perde kalktı.
Ee, kardeşim, kardeşim lütfen montumu elleme.
Yani o karanlık sanki başka ev varmış.
Neden? Çünkü seksen lira var.
Bir araştırsaydı belki bir şey çıkar.
seksen lira var lan montumun cebinde.
Yani camdan içeriye baktım. Ama hiçbir şey görmedim.
Lütfen alma.
Tam o sırada annem aradı. Hasretteydim.
Drone, ne arıyorsun?
Ben ederim.
Kediyi arıyorum.
Kedi çantamın arkasındaydı en son.
Ee?
Neyse.